Aa çok Ananı sikeyim bacını sikeyim.
O ne lan?
Ölüm.
Gitme ya, gitme ya!
Gitmedim zaten lan.
Shift basıyorum ya. Aa sağda. Sağda sağda.
Yemin et sağa sen bak o zaman, ben sola bakıyorum Amerika'ya.
Altıma sıçacağım.
Ne oldu lan? Bakan mı?
Amına koyayım. Bıktım amına koyayım.
Yasin eli al.
Amına koyayım.
Lan!
Altıma sıçıyorum.
Aa öldü Yasin. Aa, lan ne adamsın ya.
Ben kaç. Nice Ahmet.
Helal.
Nice.
Helal.
Ne oldu?
Yeğenimi bırakın lan.
Lan.
Sikerim orospu çocuğu.
Ne oldu lan?
Egemen sus lan diyor Yasin.
Oğlum bir daha sus dersen var ya ağzını kırarım lan seni. Ağzını kırarım lan.
Adam omzunu ve teşekkür ederim.
Ne oldu sana ya? Balon gibi patladım.
Baba ne oldu sana baba?
Baba sana ne olmuş baba?
Ha en son çıkan ya. Aha.
Vur vur şunu, bayılt lan şunu.
Gel.
Gidin.
Yakalayacağız.
Gidin. Aa o lan çüş. Yavaş amına koyayım.
Vurun vurun.
Ananı sikeyim.
Oğlum uçtu.
Ananı sikeyim. Oh.
Ölmeyin lan.
Polis çağır Yasin, polis çağır. Polis çağır kanka.
Emin.
Geçen de takma şey gibi.
Alo.
Ne oluyor?
Günde kaç tane içiyorsun amca ondan?
Daha kofi kafada söyleyecekti. Yapmış. Daha kofi kafada okuyacaktı.
Nereye gidiyorsun lan? Sıkılmadı.
Adam tek atıyor. Gel gel gel.
Yani ne yapacağız amına koyayım?
Ha gel lan ha. Ne oldu?
Vur artık vur.
Öldü.
Eyvah Yasin yatırdı yalnız.
<laughs>
Ya beşe dokuz ya.
İstanbul sefiri amına. <laughs> Ya oğlum cümlem bitmedi. İstanbul'un sefiri benim diyecektim.
Ya Mert dalga mı geçiyorsun kanka?
Ya ne oldu? İstanbul sefiri amına koyayım yeter ya.
Ben o küçük çocuğum sen
Yapalım mı dostum?
Yapalım.
O da doğru.
Bam! Nasıl fark ettim bak.
Sıra bende. Ananı sikim.
Sen...
Bam bam bam. Ay mermim bitti ananı sikeyim.
Hadi, hadi, hadi.
Lütfen yapma ya. Mermim bitti.
Uçtun mu denize?
Öldüm.
Lan neredesin?
Araba çarptı.
Ya Yasin.
Oğlum keşke o videoyu bulabilsem ya. Müthiş niye gitti kaldı?
Gel buraya. Aşkı.
Adalar sahilinde bekliyorum gülüm seni. Merhaba Lüfer.
Bir şey sorabilir miyim?
O ses ne ya?
Dur dur dur.
Araba alacağım da yüz k atabilir misiniz?
Hemen hemen atayım hemen.
Gerçekten mi?
Tabii. Evet.
Numaranı paylaş bana.
Telefon şifresi açılmıyor. Ben unuttum şifreyi. Vallahi açamıyorum.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme.
Kanka koru Ahmet.
Çok çok çok.
Bekle bekle.
Helal.
Bağırma bağırma.
Bağırma bağırma.
Ananı sikeyim. Şimdi gittin ne yaptın? Au.
Ya ananı sikeyim Kenan.
Biraz daha konuş, biraz daha konuşsana.
Konuşuyorum konuşuyorum. Ne yapacağım, beni mahkemeye mi vereceksin? Anasını sikeyim ne olur.
Tamam. İstiyoruz. Tamam kanka.
Abi bitti bitti bitti. Bitti bitti bitti. Geldi geldi. Geldi.
Ahmet.
Hayır. Oy.
Oğlum çok sapık.
Lan ne diyorsun lan sen? Sarı pipi. Öyle dedim için özür dilerim. Öyle dedim için özür dilerim. Biraz kaba davranmış.
Yeğenimi bıraksana oğlum, bıraksana lan adamı.
Yapma.
Hayır Ahmet. Ahmet. Ah.
Geri dön, geri dön, geri dön. Ne olursun geri dön. Ne olursun geri dön.
Lan Pink.
İyi misin?
Ne istiyorsun abi?
Aa, harika bir soru. Lan patlasana artık. Çözecek şimdi ama.
Pardon, biraz sessiz olur musun?
Amına koydum. Ahmet taşınıyorum bak ha. Orospuya bak. Seni sikerim. Siktir lan. Siktir git lan. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddik ve celle senek ve la ilahe gayrı.
Benim bu motor bok gibi ya.
Oğlum amına koyayım.
Şakasına vurdum bu arada.
Şakaya bak pezevenk işine gelse
Eşek şakası. Ejder, ejderha şakası, ejderha şakası.
Hani amına koyayım ben birinci.
Ooo sikişi, ooo sikişi.
H S attım.
Hemen karşında.
Allah! Oh!
Türkiye ya.
Base var bir tane elli beş vurdum. İki saniye.
Helal.
Helal. İçeride içeride. Nice ortaya kadar.
İkisi de konteyner.
Helal lan.
Azıcık benim geldim.
Vallahi bu dedim. Niye?
Abi Jet var ya e-sporcu amına koyayım.